Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili arkadaşlar, dostlar, şu tesbihatı kime söylediysem iş bulamayan iş buldu. E, rızkının bereketlenmesini isteyen bu tesbihatla e, hakikaten e, rızkı bereketlendi. Hatta bana telefon açanlar oldu. E, yani çok borcu olanlardan mesela, e, hocam Allah razı olsun bu tesbihatla biz borcumuzu artık tıkır tıkır ödüyoruz diye telefon açanlar bile oldu. E, tesbihat şu: Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azimi estağfirullah. Tekrar söylüyorum. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azimi estağfirullah. Bu tesbihatla ilgili adamın birisi Peygamber Efendimiz'e geliyor. Ya Resulallah ben geçinemiyorum deyince Peygamber Efendimiz bütün mahlukatın hangi tesbihatla rızık aradığını sen bilmez misin? Deyip bu duayı öğretiyor. Bu tesbihatı öğretiyor. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azimi estağfirullah. Günde yüz defa çekilecek ki e, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki günde yüz defa çekildiği zaman e, denizin köpükleri kadar bile günahı olsa Cenab-ı Hak affeder. Fakat bu tesbihatın vakti sabah namazının sünnetiyle farzı arasında. Toplam beş altı dakikada yüz tane çekilir. E, mutlaka sabah namazında e, sünnetiyle farzı arasında olması lazım. Evliyaullah bu şekilde bildiriyorlar. Çünkü e, sabahları malum rızık dağıtılır. Diğerleri tembel tembel yattığı için Cenab-ı Hak o anda kalkıp da e, tesbihatla, zikirle, namazla e, iştigal edenlere Cenab-ı Hak bizzat onlara ikram ediyor. E, rızıkları erkenden dağıtılıyor. Ve bu tesbihatı mutlaka her gün e, bu şekilde sabah namazının sünnetiyle farz arasında çekelim arkadaşlar. Allah'ın hepinizden razı olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.